Naci, Gülben'i de alalım. Şimdi o kız merdivenleri inemez.
Tabii Safiye.
Ha. Ha Gülben, hazır mısın?
Hazırım. Dur ayakkabılarımı alayım.
Hadi senin aşağı istersen, ayıp olmasın.
Bak sakın kısa ben giremem doğuma falan deme, tamam mı? Üzülür. Sakın.
Ne oldu abla? Kim neye üzülecek?
Yok yok, baba döner istedi, onu söylüyor üzülür diye. Ya evet yine.
Ha, döner mi?
Gülben? Ne oldu?
Allah, eyvah.
Ne oldu?
Altıma kaçırdım. Niye? Ben aylardır altıma kaçırmıyordum. Acaba bu Okşan'ın çocuğu gelecek diye heyecan mı yaptım ya? Ben niye şimdi böyle bir şey yaptım abla? Eyvah.
Gülben, altına falan kaçırmadın. Bebek geliyor.
Gel bakalım. Heh. Evet.
Hoş geldin.
Aman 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 şunun tatlılığına bak. Aynı Ömer.
<laughs> Gerçekten öyle. Çok tatlı.
Ay ben bu tatlılığa dayanamayacağım ama. Söyle bakalım senin adın ne?
Ömer.
Bak, buradaki herkes bizim ailemiz Ömer.
Ne yapacağız abla? Ne yapacağım?
Gülben, tamam panikletme beni, tamam.
Ha?
Panikletme, bir şey olmayacak, tamam.
Aa, buraya mı doğuracağım?
Germe beni bak Allah aşkına. Ay
Buraya mı şimdi doğuracağım? Yerler pis.
saçmalama.
Abla, çok mu kan kaybedeceğim?
Gülben sen... Gülben saçmalama.
Ölecek miyim ben?
Kız saçmalama, hastaneye gideceğiz, orada doğuracaksın.
Abla, çok pis.
Saçmalama lütfen.
Çok korkuyorum.
Dur tamam, yürümen lazım. Tut beni iyice, tut.
Ha, abla.
Yürüyebilecek misin? İnebilir misin?
Abla elimi bırakma ne olur. Sen yanımda olacaksın değil mi? Beni yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Olacağım Gülben, tamam. Naci! Naci!
Abla ben çok korkuyorum. Ne yapayım?
Gülben, Naci bebek geliyor, bebek geliyor.
Ne yapayım?
Tamam, ne yapayım ben, kucağıma mı alayım?
Hayır hayır, dokunma dokunma. Ne yapayım?
Tamam, gir kolumuza.
Tamam.
Tamam tut Naci. Tut.
Tamam tuttum.
Yavaş yavaş.
Ne yapacağım?
Yavaş yavaş, panik yapma.
Abla çok
Sakin.
Tamam, tamam, tamam yavaş, yavaş.
korkuyorum. Burada doğurmam değil mi?
Gülben Allah aşkına beni geriyorsun, panikletiyorsun.
Abla beni kandırmıyorsun gerçekten değil mi?
Tamam hadi Naci sıkı tut. Sıkı tut, iyice gir koluna.
Tamam tuttum, tuttum. Tuttum.
Heh.
Ben çok korkuyorum. Niye böyle oldu?
Tamam, tamam korkmana hiç gerek yok kardeşim. Bak yanındayız biz senin.
Tamam. Abla Esat'ı arayın Esat'ı.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Bayram hemen taksi bulduk, taksi bulduk.
Esat'ı. Ben geliyorum nereye?
Yavaş, yavaş.
Bilmiyorum, sormayın. Çantam yok abla.
Yok.
Neriman koş çantasını getir yavrum. Oh, ne yapacağım?
Sakin, sakin, sakin. Tamam bir şey Korkma Gülben lütfen.
Yavaş,
Ama tamam, tamam.
Tamam.
Geleceğiz değil mi?
Gel tamam.
Baba.
Gülben sancın var mı kızım?
Baba çok korkuyorum. Ne yapacağız?
Korkma canım, korkma.
Ne haber? Hoş geldin. Hoş geldin. Ay abla.
Gülben yürü, Gülben yürü. Tamam sakin sakin.
Dur tamam.
Tamam.
Abla çok korkuyorum.
Tamam tamam merak etme, korkacak hiçbir şey yok.
Çok korkuyorum.
Tamam.
Hiçbir şey.